Değil mi?
Böyle bir şey var.
Hazine var mıdır burada?
Bilemem.
Ha?
Hazine avcılarına sormak lazım.
Bakın. Tabii kayalar, taşlar da buranın sembolü. Canbaz Köyü'nün sembolü. Kaya ve taş ve dağ, orman. Evet, söyledik mi köyü? Gönen Canbaz Mahallesi'nde 1000 metrekare köyün üzerinde satılık bir tarla vasıflı taşınmaz. Buranın sahibi aranıyor. Bakalım bu ilginç yerin, bu egzotik yerin, bu farklı yerin sahibi kim olacak? Merakla ben de bekliyorum.
Ben de bekliyorum. Ben tahmin ediyorum bir ablamız çıkıp gelip alacak burayı.
Bir ablamız.
Evet.
Vay.
Evet abi.
Vay.
Ablalar böyle yerleri daha çok seviyorlar. Böyle.
Ablalar. Bir abla, yani bayağı bir iddialı konuştun yani.
Evet, evet. Abi.
Bir abla çıkıp gelecek alacak.
Evet.
Belki de içine doğdu.
Evet yani belki de içime doğdu ama yani ben onu bir isteyerek yani bir düşünerek konuşmadım zaten şu anda. Direkt ben aklıma geleni söyledim.
Evet. Bir abla gelsin burayı alsın, bekliyoruz. O abla kimmiş bakalım.
Bekle. Evet, merak ediyoruz, bekliyoruz.
Merak ediyoruz. Hadi.
Görüşmek üzere.
Ha.
Abi güzel bir yer ya.
Güzel.
Manzara güzel. Baksana.
Manzara güzel de yol.
Yolu ne yapacaksın abi? Yol olursa herkes gelir gider burada.
Yol patates.
Yol patates olsun ya. Bak geldik biz.
Neresi?
Önümüz.
Burası. Ay. Köyün çok tepesinde bir yer burası.
Evet, köy altta kalıyor.
Burası nasıl bir yer biliyor musun? Burası insandan kaçacaksın, dağa çıkacaksın diyorlar ya.
Evet.
Kaç işte gel buraya. Yalnız burası şurası olabilir. Bu buradan kaydı. Evet ya. Burası. Burada eski bir yer de var. Böyle gidiyor. Yukarıya doğru. Bir yapı da var içinde. Taş her taraf.
Evet, içinde ev var.
Evet.
İçinde ev var. Saya. Biraz daha gidiyor şuraya kadar. İleriye kadar gidiyor. Bir dönüm.
Evet, bir dönüm.
Al. Ne diyeceğiz buraya Ertuğrul?
Ne diyeceğiz? Buraya diyeceğiz ki abi, gelin buraya. Şu ahşap ağaç evi tadilat yapın. Yapın. Güzel buraya bir kulübe yapın. Senin demin dediğin gibi de kaçıp gelip saklanın buraya. Telefon da fazla çekmiyor burada zaten. Kimse bulamaz.
Telefon çekmiyor.
Kafanı dinle.
Meşe ağaçları, devasa meşe ağaçları, bayır. Araba girmez, at girmez, eşek girer mi?
Eşek girer.
Eşek girebilir.
Girer girer.
Taşlı, patika yollar anca bir insan yürüyebiliyor. Eşek yolu belki onlarda, değil mi?
Yani evet, eskilerde o yönler.
Eşek yolu mevcut. <laughs>
<laughs> Resmi eşek yolu.
Yani <laughs> evet, kadastrol yol değil, eşek yolu. Yani insan yolu da demeyelim, eşek yolu. Resmi eşek yolu mevcut burada. Buradan gelebilirsiniz. Köy, bakın köyün bayağı üstünde kaldık. Tam tepe noktasında. Burada inzivaya çekilebilirsiniz. İnziva, neden insanlar inzivaya çekiliyor biliyor musun?
Neden çekiliyor? Yani tamam anlatamayacağım ama sen daha iyi biliyorsun bu işi.
<laughs> Niye ben daha iyi biliyorum? <laughs> Allah Allah, ben <laughs> neyim ki ben daha iyi bileceğim?
Abi sen inzivaya da çekildin kaç kere.
Ben inzivaya çekildim mi? Şimdi millet diyecek bu adam tehlikeli. <laughs> Bu adam inzivaya çekilmiş diyeceksin. Öyle demesen milleti korkutma şimdi. <laughs> Aşk.
Abi kötü bir şey değil ki. Kötü bir şey olsa.
Ya inziva şimdi herkes bilmez inziva nedir.
Yani böyle...
İnzivaya çekilmek, yani inzivaya çekilip hani insanlardan, alışverişten, ticaretten, işte dedikodudan, gıybetten, işte insanlarla münasebetten ilişkiyi kesmek, değil mi?
Evet.
Sadece Rabbinle baş başa kılmak, değil mi?
Evet.
Rabbinle baş başa kalmak, doğayla baş başa, doğaya bakıp tefekkür etmek, Kendini dinlemek, kendini dinlemek, efendim muhasebe yapmak, değil mi? Muhasebe yapmak. Bu zamana kadar ne yaptım, ne oldum, nereden geldim, nereye gidiyorum, hangi işleri doğru yaptım, hangi işleri yanlış yaptım. Tövbe etmek, değil mi? Yaptıklarından pişmanlık duymak, Rabbine sığınmak ve Allah'ın nimetleri için bol bol şükretmek. Şükür, ibadet ve tefekkür. Şükür, ibadet ve tefekkür çok büyük bir hazine. Biz şükür ve tefekkürü unuttuk yani. Tefekkür etmeyi unuttuk. Aslında bir saatlik tefekkür 1000 rekatlık nafile ibadetten daha sevap, biliyor musun? Bir saatlik tefekkür. Yani neyi tefekkür tabii? Tabii Rabbini tefekkür. Yani Allah'ın varlığını, birliğini, Allah'ın kudretini, yarattıklarını düşünüp Ya Rabbi sen ne kadar büyüksün. Senin üstünde bir güç yok, bir kudret yok. Sen bütün eksikliklerden, noksanlıklardan münezzehsin deyip böyle hüngür hüngür ağlamak. İşte tefekkür bu. Ve tövbe etmek, şükretmek. Onu yapabilirsek en güzel, dünyanın en güzel insanı sizsiniz. Tefekkür edip biraz gözyaşı, hep dünyalık için gözyaşı döküyoruz değil mi? Malın çalınır, malın başına bir iş gelir. Dünyalık için, hep dünyalık için ağlıyoruz, sızlıyoruz değil mi?
Evet.
Ağladığımız, hiç Allah için ağlıyoruz mu ya? Ne kadar az.
Çok az, çok az insan ağlıyordur.
Çok az değil mi? Allah için ağlayan var mı ya?
Çok az.
Allah için gülen var mı? Hep keyfimiz için, nefsimiz için ağlıyoruz da nefsimiz için de gülüyoruz ya. Keşke Allah için ağlayabilsek, gözyaşı dökebilsek hüngür hüngür değil mi?
Evet.
İşte o zaman adam oluruz. O zaman
Biz mesela şimdi buradan çıktık abi. Şimdi aklıma Ümre'de geldi. Biz çıktığımız o dağlar, burası ne ki?
değil mi?
Peygamber Efendimizin o zamanki zamanında çıktığı zamanı düşünüyorum bir de ben.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Değil mi?
Biz şimdi yine çıkıyoruz, yine patika yol yapılmış orada.
Yani yeşillik de yok. Oralar çöl bir de.
Şöyle bir de yol var şimdi iyi kötü.
Değil mi?
Patika bir yol yapmışlar, böyle basamaklı, çok yokuşları basamak yapmışlar.
Patika yol yapmışlar. Evet.
Hani çok büyük bir nimet şimdiki şey için ama yani o zamanlar Peygamber Efendimiz nasıl çıkmış? Nasıl yani o girdik mağaraya baktık.
Değil mi?
Hani bir insan ayakta duramaz.
Hira Nur Dağı mı?
Hira'ya da çıktım, Nur Dağı'na çıktım, ikisine de çıktım. Hani böyle ayakta durmanın imkanı yok o mağarada.
Değil mi?
Rüküye eğili vaziyette namaz kıldık biz de orada mesela. Yani orayı aklıma geldi. Burası bambaşka. Oradan kadar çok kolay, çıkması kolay. Bak 5 dakikada çıktık biz buraya.
Yani şu var aslında, herkesin kalbinde, gönlünde bir Hira Nur Dağı olabilir. Herkesin önemli olan kalpler değil mi? Kalpler.
Evet.
Yani kalbini Allah'la beraber olursan, kalbin onunla beraber olursan nereye gidersen git o duyguyu yaşarsın. Yani gelip burada tamam oranın ayrı bir maneviyatı var, onu demiyoruz. Herkes oraya gidemez ama, değil mi?
Gidemez.
Maddi imkanlar olacak. Siz işte mesele kalp, niyet, nefis, mesele odur. Burada bir tane eski bir yıkıntı görüldüğü gibi birisi belki buranın eski sahiplerinden, belki vefat etti, ömrü yetmedi. Burayı zamanında yaptı. Belki burada 3-5 koyun baktı. Belki kendi burada yatıp kalktı, değil mi? Belki inzivaya çekildi. Köyden tepesine çıktı. Burada belki mütevazi böyle bir hayat sürdü. Belki evden kaçtı. Karı dırdırından. <laughs> Belki oradan kaçtı. Bilemeyiz şimdi yani.
Tabii.
Tahmin yürütüyoruz. Belki de çok takva bir insandı. Geldi burada hayat sürdü. Bakın orada da bir yıkıntı yer var. Yani tam böyle dik bir yerde ve ağaçlar bir gölge yapmış bir gizli yer, değil mi?
Evet.
Saklı bir yer, bayır bir yer. Yani böyle ne diyeyim, ne denir? Burayı almak isteyen nasıl bir insan olabilir? Burayı nasıl bir insan alabilir? Alır mı?
Hayırseven bir kerem olması lazım. Hayırsever olacak.
Hayırsever. Ne yapacak hayırsever?
Abi işte bak kuşlar ötüyor, ağaçlar ne güzel, ne bileyim yani <laughs> kuşlara bir
Kuşlara vakfetsin ha?
vakfetsin yani.
<laughs> Yani veya gelip burada ne yapsın?
Yani o doğanın hayvanları.
Tefekkür etsin. Gelip burada yazın gelsin 2 gün veya gelsin ya deli birisi, yani deli dolu birisi gelsin alsın burayı. Gelsin burayı uğraşsın. Buraya ahşap ev yapsın, değil mi buraya?
Evet.
Yapsın yani. Bütün zorluklara rağmen gelsin ama artık eşyayı nasıl çıkaracak? Zor. Yani burada 2-3 kişi olacak ki o patikadan, aralardan elle getirerek getirmesi lazım. Birkaç eşya koysa yeter, değil mi?
Abi doğal yapacaksın, her şeyi kendin yapacaksın burada. Eşya getirmeyeceksin buraya.
Yani Tarzan gibi, değil mi?
Aynen yani bak mesela taşlardan ev yapacaksın gerekirse buraya.
Taşlardan ev yapacağım.
Bu bir sürü taş var burada.
Bayağı da büyük ama bu taşlarla ev yapmak da mesela.
Yo, aşağıda küçükler de var. Önü de mera.
Kepçe girmez ama buraya.
Yok, önü de mera.
Belki arkalardan bir yerlerden yol vardır, değil mi? Girilecek bir yer vardır.
Yani belki.
Biz bu aradan girdik köyün şeyinde. Değişik bir yer yani. Değişik bir yer arayan, hayatında macera isteyen gelsin burayı alsın, değil mi?
Evet.
Sen macerayı seviyor musun? <laughs>
Yani macera seviyorum da benim burada zor abi. Benim sağlık sıkıntım olduğu için burada yaşayamam ki ben.
Niye ya, genç adamsın sen ya?
Gençiz ama gençken çürüdük.
Genç genç değil mi ya? Evet, burayı satıyoruz. Alan olur mu burayı?
Olur abi.
Umudum var yani.
Var.
<laughs> İyi. Umudum var.
Abi bundan daha kötü yerleri sattık yani, verdik. İnsanlar geldi aldı, hiç görmeden aldı. Yani burayı niye almasınlar?
Değil mi? Bundan daha kötü yerler satıldı. Burası niye satılmasın? Bakın bu yapı da içinde.
Evet.
Bu yapı da yıkılmak üzere. Yıkılmış zaten.
Yıkılmış evet.
Patates olmuş. Sonra buralar. Bak bu kısım düzgün yani. Hani tarlanın bu kısmı biraz daha iyi. Şu alanlar. Bakın buradan tam köyün manzarası değil mi?
Evet.
Köy aşağıda, köyden ne kadar yukarı çıkmışız ya.
Evet bayağı çıktık.
Değil mi?
Evet.
Enerji harcadık bugün bayağı. Evet. Bakın buralar. Burada sanki çukur kazılmış.
Evet. Tarlamızdan iniyoruz. Patika yoldan.
Demek diyorsun eşek bu taşlara atlar diyorsun ha.
Geçer abi burada.
Eşek için kolay mı?
Kolay. Çok aşırı yük yüklemezsen rahatça çıkar.
Vay be.
Görmüyor, bizim oralarda böyleydi abi.
Sizin oralar da mı böyle?
Bizim oralarda böyle yol çok var abi. Dağda bayırda öyle.
Araba maraba gitmiyor ha.
Yok canım, araba gitmez tarlaların birçoğuna.
Eşekle mi gidiyorsunuz?
Ya şöyle meralar böyle yani. Tarlalar değil de meralar böyle.
Hmm. Ne güzel ötüyor. Ya. Evet. Hmm.